Şehit Hasan Halit Küçük Ortaokulu Şehit Piyade Astsubay Çavuş Yusuf ATAŞ'ın vasiyeti için kampanya başlattı. Kampanyada toplanan para LÖSEV'e bağışlanacak. Öğretmen ve öğrenciler kollarını Şehit Piyade Astsubay Çavuş Yusuf ATAŞ'ın vasiyeti için sıvadı.
Yusuf Ataş için bir haftadır okulumuzda başlatmış olduğumuz bir kampanya var.
Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde teröristler tarafından açılan taciz ateşi sonucu ağır yaralanan ve kaldırıldığı hastanede şehit olan Piyade Astsubay Çavuş Yusuf ATAŞ'ın "Eğer ölürsem biriniz veya kendi aranızda anlaşın, bir şekilde bir lösemili kız çocuğuna bakın, bütün masraflarını karşılayın" vasiyetinde bulunmuştu.
Eğer ölürsem biriniz veya anlaşın bir şekilde bir tane lösemi çocuk, tamam mı? Kız çocuğu olsun ama. Kusura bakmayın erkekler. Kız çocuğu olsun kanka, şey yapın. Bütün masraflarını karşılayın, tamam mı? Hayatı boyunca okulunu falan bütün her şeyini karşılayın bak benim vasiyetim.
Şehit Hasan Halit Küçük Ortaokulu öğrencileri ve öğretmenleri bu vasiyete duyarsız kalmadı.
Bu vasiyeti bizleri çok etkiledi tabii ki. Biz bunu öğretmenimiz, öğrencilerimizle paylaştık. Öğrencilerimizin ve öğretmenlerimizin de talebi doğrultusunda şehidimizin vasiyetini yerine getirmeyi bir görev, borç bildik.
Okulda Şehit Yusuf Ataş için kampanya başlattılar.
Okulumuzda başlatmış olduğumuz kampanya sürecinde şehidimizin vasiyetini yerine getirmek için LÖSEV'e bir e, bağış e, toplamaya karar verdik. Bu bağış öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz, idareci arkadaşlarımız tarafından yapılmaktadır. E, bir şehit e, okulu idarecisi olarak bir şehidimizin e, vasiyetini yerine getirmenin mutluluğu, gururu, kıvancı içerisindeyiz. İnşallah yapmış olduğumuz bu tarz yardımseverlik e, projeleri, sosyal projeler diğer okullarımıza da, diğer kurumlarımıza da örnek teşkil eder.
Karınca kararınca toplanan paralar LÖSEV'e bağışlanacak.